Günaydın arkadaşlar. Evet, bugün ne yapıyoruz?
Çocuğuna hediye ettiğin son teknoloji uzaktan kumandalı oyuncağı onunla birlikte kurup günleri biz hep daha fazlasını Sen de bize daha fazla.
Bugün günaydın arkadaşlar. Ya arkadaş bir türlü kamerayı
Tek kredi kartlarıyla alışverişin keyfi yılbaşında.
nasıl GoPro'yu açamadım bir türlü. Ne oldu bilmiyorum. Soğuktan mıdır nedir? Takıldı durdu. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz bugün? Karavancıma gidiyorum. Sır karavana. Epeyden beri yaptırmam gereken şeyi yaptırmadım. Gidip onları bir yaptırayım. Sabah sabah trafik yine görüyorsunuz. Memleket. Kardeşim, kuyruk oluşturmayın. Ne diyor Sayın Büyük? Akaryakıtta sıkıntı yok. Araba fazla diyor. Siz almayın diyorum bu kadar araba. Bak trafik oluşturuyorsunuz ondan sonra. Herkes almasın canım. Evet. Ne yapacağız? Orada yapacaklarımızı çekeceğim küçük küçük. Neler yapacak? Ufak eksikleri vardı. Yani yazdan beri tamamlamadım. Daha doğrusu gelmişti parçalar. Tamamlamadım. Onlar tamamlanacak işte. Onlar tamamlasın, bir onları videoya çekeyim. Bir günümüzde böyle bakın nasıl geçecek. Action olsun. Sabah kaç saat? 9'a geliyor. 9'da orada olurum demiştim ama ancak sabah kalk, kahvaltı falan derken bugün mazot da alsam biraz ya. Bakayım. Mazot az daha yok, daha var da alayım abi ya. Hazır pahalıyken alayım. Sonra düşer müşer. Sonra ucuzlar mucuzlar olmaz. Daralırım. Öyle vatandaşa ucuz akaryakıt. Ne demiş Sayın Düşünür? Öyle ucuz mal alacak kadar zengin değilim demiş. Onun için ucuz almıyoruz abi. Bu da düşecek buradan. Şunu alayım şuraya atayım ya. Mıknatıs. Telefonun arkasında kılıf var. Kılıfın arkasından mıknatıs tabii tutmuyor. Habire buradan sıkıntı yaratacak. Aa, çıkarttım. Gözümüz aydın. Biraz da şeyi mi çalıştırayım? Isıtıcıyı. Isıtıcı derken kaloriferi açayım petek.
Bu arada arkadaşlar taktırmayacağım, taktırmıyorum diyordum. Hatırlarsan bir önceki videoda webasto aldım ya, lanet olsun. Aldım. Arkadaşlar gaza getirdi beni. Yok abi kara gideceğiz, yok kaya gideceğiz, yok şunu yapacağız, yok bunu yapacağız. Nasıl webasto olmaz? Dün gece sipariş verdim vallahi. Herhalde bugün ne günlerden? Perşembe. Cuma günü elimde olur. Yok bugün çıkarsa cumartesi elimde olur. En kötü pazartesi elimde, önemli değil. Haftaya bir daha gideceğiz demektir. Webasto'nun takılmasına. Ne aldığımı da daha sonra anlatırım arkadaşlar size. Hem onun çekimini yaparken anlatırım. Çünkü Webasto'lar iyice kafa karışık ya. Herkes kafasına göre takılıyor. Ben bayağı bir araştırma yaptım. Sonra karar verdim. Boş ver, hepsi aynı. Ya hadi bakalım. Orada görüşürüz. Arkadaş. Nedir bu trafik dostum ya? Hadi bakalım. Evet, trafiğin durumu bu.
Dinleyenler, Selin çok zor bir durumda.
Geldik.
Kızının doğum gününe ev
Günaydın. <clears throat> Buraya mı gireyim? Girebilir miyim? Tamam. Evet dostlar, tekrar geldik kuş dükkanına. Evet. İşte burada doğmuştu efsane. Aha. Aha. Aha Yakup. Aha Yakup burada. İşte adamlar, efsaneyi yaratan adamlardan bir tanesi. Yakup'um, günaydın dostum.
Günaydın abi.
Nasılsın?
Vallahi çok şükür abi.
Evet, nasıl keyifler?
Çalışmalara devam.
Nasıl gidiyor? Koşturmaca.
Çok şükür abi.
Evet arkadaşlar, bugün buradayız. Bugün ustalarla beraberiz, öyle gözüküyor. Bayağı ufak tefek işler var ama herhalde tüm gün sürecek gibi gözüküyor. Ay, yandık gibi keten helva. Kapı sinekliğimiz yapılacak. Hem şurası hem bu kapı sinekliği yapılacak. Ufak tefek yapılacak daha işler var. Şu tavan ekibi kontrol edecek. Bir yerden ufak bir su geliyordu yağmurda. O kontrol edecek. Daha da birkaç ufak tefek eksiğimiz var. Hayırlısı. Yani bugün buradayız. Neyse, kahvemiz, çayımız, suyumuz, her şeyimiz var. Sıkıntı yok.
Karavanımız yanıyor. Evet arkadaşlar. Sinekliğimiz takılıyor ama takılırken de arkadaşlar montaj devam ediyor. Daha şöyle bir şey olacak. Daha biraz takılıyor. Şöyle. İşte takılacak. Bu şeyler takılıyor biraz daha Mustafa.
O olacak abi. Daha bitsin daha yapıyoruz. Bitmedi bir şey.
Aynen. Evet arkadaşlar. Hala buradayız. Sır karavandayız. Karavan eksiklerini yapıyorum. Gördüğünüz gibi arka geri görüş için ledleri, şu küçük ledlerim vardı. Yerine o bir tane dörtlü öndeki ledlerimden ayarladım, 4 tane. Yenileri koydurdum. Ortaya sadece 2 tane küçük led bıraktım. Arka tarafı daha led görülsün, net olsun diye. Aynen. Offroad havası oldu. Zaten vardı. Evet, takip eden arkadaşlar bilir ama şimdi onun etrafında şey yapacağım. Bunun etrafında, terasın etrafında şöyle bir o ince teller var böyle. Onlardan böyle çevireceğim. Havalar biraz daha düzelsin de bir hayırlısıyla. İşte ufak eksiklerimiz var. Onları yapıyoruz. Bakın öndekileri zaten biliyorsunuz. Öndekilerin durumu. Bu daha önce yapılmış zaten. Onu biliyorsunuz. Şimdi Mustafa Ustam da sinekliğini yapıyor. O da bitmek üzere inşallah. Bakın. Bunlar yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Bitsin, ondan sonra daha güzel çekim yapacağız. Kuş var. İş bitmiyor ya.
Sistem yapıyor. Şimdi şeyde temiz su göstergesinde bir sıkıntı var. Ona bakacak şimdi usta. Ondan sonra bir iki ufak tefek şey işleri var. Ayar işleri var. Dolap kapaklarının. Ondan sonra işimiz bitecek burada inşallah. Çalışıyoruz, devam. Evet. Finale geldik. Gördüğünüz gibi finalde sinekliğimiz şekilde görüldüğü gibi takıldı. Vallahi sabahtan beri buradayız. Bir iki ufak tefek de işlerimiz vardı. Bir iki Dyson alacak yerler vardı yukarıda. Hekin etrafında. Onları da hallettik. Bir iki ufak tefek ıvır zıvır işi vardı. Hadi şu kolçağa bakalım bir şey. Hadi. Evet dostlar. En son sineklik halimiz de bu. Sineklik tabi bir de şey de var. Şöyle oh. Yeni ya birazcık sert arkadaşlar. Şurada güneşlik. Gerçi bu çok kullanacak bir şey değil. Yani buradan güneşliği çok kullanmak mantıklı gelmiyor bana. Sadece sineklik bizim için önemli olan. Burada da aynı şekilde görüldüğü gibi güneşliğimiz var. Fakat güneşli zaten demek çok kullanmayacağız. Burada önemli olan sineklik. Sinek yerler de bizi kurtaracak. Evet. Neredeyse 5 aydan beri gelip bir türlü yaptıramadım. Elim değmedi. Ustalar gel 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 dediler. Ben bir türlü gelemiyordum. Neyse halletmiş olduk. Bu da bitti. Şimdi haftaya Webastomuz takılıyor. Göreceğiz bakalım. Onu da büyük ihtimalle eklerim gibime geliyor bu videoya. Arkadaş sabah 9'da geldik. Akşam 5 oldu. Haftaya webasto takmaya geldiği zaman kalmam ya. Sabah bırakırım arabayı, akşam 5'e almaya gelirim. Bu kadar kalmam. Neyse. Sinekliğimiz güzel oldu arkadaşlar. O güzel oldu, iyi oldu. 5 aydan beri yaptıracağız ha. Elimiz değmedi, bir türlü gidemedik ya. Kafamız yerinde değildi bir türlü. Şey yapamadık. Adamlar abi gel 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 diyorlar. Ben tamam bir bugün yarın, bugün yarın. Abi nasıl trafik ya. Hemen şuradan otoyola kaçmak lazım. Of. At.
Durum vaziyet bu. Haydi bakalım. Şöyle bir çekimi de yapayım. Bak sineklik güzel oldu değil mi? Evet, güzel oldu. Arkadaş ya sabahtan beri uğraşıyor. Dedi sabahtan o yapıldı ama bir iki ufak tefek şeyler daha vardı. Onlar da yapıldı arkadaşlar. Onları da hallettik. Yani karavanımızda inşallah bir manilik olmazsa yani önümüzdeki yılı tura hazırlıyorum bakalım kendime kısmet olursa. İlk hevesim şöyle Nisan sonu gibi Bolu, Abant, Yedigöller, işte Amasra falan öyle bir 15 günlük bir tur düşünüyorum. 15 gün olmazsa işte 10 gün olsun. Yani acele etmeden geze geze bir tur düşünüyorum. Onun için şu an eksiklerimizi gideriyoruz. Webastomuz vardı sıkıntı. Onu da hallettik mi? Şahane. Onu da salı günü gideceğim tekrar. Herhalde cumartesi gelir webasto. En kötü pazartesi elimde. Pazartesi ne gezsem salı günü giderim. Salı günü onu taktırdık mı arkadaşlar karavanımızda hiçbir eksiğimiz kalmamış olacak. Ondan sonra devam. Haydi bakalım.
Dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var.
Ne dostlar. Günaydın herkese. Evet arkadaşlar. Webastomuz geldi. Dün gece. Şaşırdım tabii. Kargo gece yarısı çalıştı. Dün bütün gün bekleyip gelmeyince bir şikayet oluşturdum. Arkasından gece geldi. Enteresan. Bizim işlerimiz hep böyle maalesef. Evet, şimdi bugün gideceğiz. Karavana bırakacağız. Takacaklar. Aslında orada bulunup montaj aşamasını çekecektim ama maalesef işim vardı, yapamayacağım. Şimdi sadece aracı... Evet. GoPro'da da bir sıkıntı var. Kapanıp duruyor kendi kendine. Aslında güzel, güzel bir telefon alıp telefonla çekmek lazım artık. Herkes onu yapıyor. Yani bizim kardeşim böyle bir kaygımız yok ki aman hani şey yetiştireceğiz, video yetiştireceğiz, ne yapacağız diye. Onları da
Canımdan bezdim öyle öyle beterim, oyuncak oldum ellerim.
telif yemeyelim şimdi, müzik çalıyor diye. <clears throat> Evet, karavana götürüp bırakacağız arkadaşlar. Bugün ortam ısıtıcısı takılacak. Yani hepinizin bildiği webasto dedikleri orijinal marka gibi. Fakat bunların hakikaten çok çeşitleri var. Bence bunlar telefon gibi biraz arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Çünkü teknolojik nasıl olsa bunlar. Hepsi kullanışlı. Bence uygun olanını almakta fayda var. İlle şey diye düşünmeyin. Yürü lan bas gaza be. Allah seni bildiği gibi yapsın be. Araba bilmeyenlere hastayım ya. Evet. Hadi sırf karavanda görüşürüz. Geldik bakalım. Teslim edelim. Aracımızı akşamda gelip alacağız vallahi. Çekim yapamayacağım montaj aşamasını. Söylerim, rica ederim. Çekerlerse çekerler kendileri benim adıma.
Çalışıyor şimdi, ben defalarca denedim.
Evet arkadaşlar.
Sabahleyin yine denedim.
Webastomuzu taktırdık. Fakat montaj aşamasını size gösteremedim. Çünkü ben burada değildim. İşim gücüm vardı. Sağ olsun Yakup Ustam halletti. Ellerine kollarına sağlık.
35'te abi. Termostat. Videodan anladığımı anlatıyorum. Hadi videoyu da açalım beraber. Daha iyi olur.
Arkadaşlar Webasto'yu yaptık. Şimdi
İnternet yok.
çalıştırmasıyla ilgili küçük bir bilgiler alıyorum arkadaşlar. Aslında otomatik ayarlama o kadar da dert değil.